Her canlı demek ki bir yer seçiyor ve o yeri başkasının almasını istemiyor. Bu kumandada da böyle, koltukta da, aşkta da.
Дай. Дай. Тайсон. Тайсон, дай.
Sen o kadar uğraş verir, kazanır, alırsın, biri gelip onu senden almaya çalışır. Tabii ki hırlayacaksın. Çünkü o senin hakkın.
На маленькую. На маленькую.
İğne korkusu demek ki çok başka bir duygu. Kocaman insanları ne hale getiriyor. Oysa ki çok da kısa sürüyor ama işte korkmayanlar bu duyguyu asla anlamıyor. Sürü psikolojisi hep koyunlar için söylenmiş gibi algılanır aslında ama kediler de muhtemelen buna dahildir. Yoksa hepsi de bu köhne yere neden girmek istesin? Ne var acaba içeride? Bebeklerin yatışlarını bilirsiniz. Genelde değişik şekillerde uyurlar ve uyurken de bazen bir şeylere tutunurlar. Bunu hiç görmemiştik.
जी क्यों क्यों? अरे कहाँ से आ रहे हैं आप? मैं अपने ससुराल।
Görüntüyü izleyince insanın aklına gelen ilk şey herhalde herkesin aklına gelecek olan olacak. Bisiklet bu halde ise...
खाली रह गई थी, वो मैके वालों की अदा करने आई हो। आज हमको बहुत अच्छी लग रही है। क्या बात है दोस्त, तुम्हारी कसम पंद्रह साल हो गए।
Kavga ederken bile adil olmak lazım tabii. Birbirine alan ve zaman tanımalı, sıra vermeli. Yoksa ne tadı kalır ki? Mimikler önemlidir, bakışlar da önemlidir. İkisinin bir arada olması daha da önemlidir. Ama asıl önemli olan kafayı yana yatırıp böyle anlamlı anlamlı bakmaktır.